Cevizlidere takımdan Umut'la Eren'le birlikteyiz. İkiniz de güzel mücadele ettiniz. Takım olarak da güzel oynadınız. Kazanmayı bildiniz. Güzel bir galibiyet aldınız. Siz ne düşünüyorsunuz bu maç hakkında?
Teşekkür ederiz. Ee, takımımız üçüncü maçına çıktı. Üçüncü maçında iyi bir galibiyet aldı. İlk iki maçımızda biraz sıkıntılar yaşamıştık ama şimdi toparladık biraz takımı. Takımımız oturmaya başladı. E, defansımızda hala sıkıntılar var. Ara paslarını kaçırıyoruz. Kaçırıyoruz. Bunu yani kapatmaya çalışacağız. Yani güzel bir kadromuz var ama e, yaptığımız hatalardan dolayı goller yedik. Karşı takım da çok iyiydi. Çok güzel pas, çok güzel maç oynadı. Pasları gayet başarılıydı. İlk maçtan çıktılar. Heyecanlılardı tabii. Ama olan oldu. Yendik. Galip mutluyuz. Seviniyoruz.
Valla Batuhan abinin eksiğini gayet iyi kapattığımı düşünüyorum. O forvetin Allah'ıysa bize tillahıyız. Biz ondan daha iyiyiz. İnşallah daha iyi olacağız. Önümüzdeki maçları da yenerek daha iyi bir takım olma yolunda ilerleyeceğiz.
Başarılar.
Teşekkür ederiz.